Merhaba. Şimdi seninle öyle güzel bir çalışma yapacağım ki bütün merak ettiklerini burada sana göstereceğim. Şimdi sürekli özellikle bana çok sorulan sorulardan bir tanesi plastik çerçeveyi Gönül Hanım nasıl boyuyorsunuz, nasıl eskitiyorsunuz, biz yapıyoruz olmuyor, neler yapıyorsunuz diye bana çok sorular geliyor. Ben bunları burada sana öğreteceğim ve göstereceğim. Sen de aynısını evinde uygulayacaksın. Şimdi elimde bir tane bir ayna. Bu ayna kendisi aynaydı. Tabii şu anda ayna yok bunun içinde. Aynayı kırdık. Ayna kırıldı. Kaldı elimizde bir tane plastik çerçeve. Bu çerçeveyi şimdi boyayacağım. Bu çerçeve aslında benim annemin ama evini yeniledik annemin. Komple dönüşüme girdi. Şu anda bu renkler annemin evine uymadığı için ben bu çerçeveyi boyayacağım. Bu bir plastik. Nasıl boyandığını size detaylarını göstereceğim. Hadi bakalım. Şimdi hemen kabıma siyah bir boya alıyorum hemen. Multisurface olur, akrilik olur, chocolate olur, hiç fark etmez. İyice karıştıralım boyamızı. Genelde plastik tarzı şeyleri ben süngerle pıt pıtlayarak yapıyorum. Çünkü fırçayla sürdüğünüzde iyi bir verim alamayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle basit bir bulaşık süngerini aldım. Kendime pompon olarak kullanacağım. Şimdi şuradan başlıyorum. Tabii şu içlerine şu güllü iç kısımları var ya, girintili çıkıntılı. Oraları eski biz eskitmeler yaparız. Eskitme fırçasıyla güzelce oraları daha bir detaylı yapacağım. Ama ben şöyle size göstereyim nasıl yapıyorum ben bu şahane çerçeveleri. Ben çok çerçeve yaparım. Dekorasyonla alakalı büyüklü, küçüklü çerçeveler ve bu çerçevelerin genelde 1 milyonculardan alınan plastik çerçevelerden ağaç çerçevelere, ondan sonracıma nasıl pırıl pırıl ışıltılı gold çerçevelere çevirebiliyorum. Ama şimdi bu ilk katı, özellikle ilk katını güzel bir şekilde atmamız lazım ve bunun kuruma süresi var. Tabii katlar arası kuruma süresi multilerde biliyorsunuz 24 saat, çak boyalarda 6 saat, 4 saat gibi bir zaman dilimleri var bunların. Bu boya aralarına, boya kat aralarına dikkat edin bu boyaları yaparken lütfen. Şimdi katları üst üste attığınız zaman çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Boyadır yani, kalkar bu. Hani kalkıyor diyorsunuz ya, ama işte Gönül Hanım yaptım ben. İkinci kata attım, üçüncü kata attım ama bu boya kalktı, çizildi. Nasıl yaptın ama? Bekledin mi 24 saat? İlk katı, astar katı incecik bir şekilde zar gibi attın mı? 24 saat bekledin mi? İkinci katı attıktan sonra tekrar bir 24 saat bekledin mi? 3 katta hemen hemen kapanır. Bütün boyalar bu şekildedir. Daha sonra vernik olayına gelince verniğe acele etmeyin arkadaşlar. Verniği atarken aradan en az bir hafta geçsin. Vernik atımına dikkat edin. Bir hafta geçsin. İyice bir taşlaşsın. Yani ben bu videoyu çekerken de bu tarz püf noktalara değinmek istedim aslında. Şimdi boyamız bitti. Birer gün arayla, 24 saat arayla birer kat attık. Hemen arkasından, üçüncü katın arkasına hemen verniğe acele etmeyin. Verniği bir hafta bekletin. Dikkatli kullanın. 21 gün kemikleşme süresi var zaten bu boyaların. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Sonuçta bu boya. Yani fabrikadan aldığınız getirdiğiniz şeyler bile bir zaman sonra sürttüğünüz zaman, sert üstüne bir şey koyduğunuz zaman çizilebilen şeyler. Bu bir boya, yumuşacık bir boya. Bunun 21 gün kemikleşme süresi var boyanın. Sonrasında dikkat etmeniz gereken şeyler, kullanırken yine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü neden? Sert bir şeyle, demirle bir şeyle çizerseniz, üstünde ağır bir şey yürütürseniz çizer arkadaşlar. Yani bunun kaçarı yok. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ben birinci katı hemen hızlı bir şekilde atacağım. Biraz sonra tekrar görüşelim. Ben videoyu kapatacağım. Birinci katı bir atalım. Tekrar bir sizinle görüşelim. Şimdi şunu da göstermek istiyorum sizlere. Şu eskitme fırçamla şu aralarını iyice girebilirsiniz. Bu şekilde. Bakın aralar nasıl kapanıyor hemencik. Çünkü bu eskitme fırçasıyla bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Sadece bu ipek fırçalarda bu tarz işlemleri yapmayın. İpek fırçanıza yazık, günah. Bu ince aralara çok da girmeyebilir ipek fırça. Bakın nasıl kapatıcılığı ne kadar yüksek görüyor musunuz? Boyanın da kapatıcılığı çok yüksek ve elimdeki fırça aralara gayet güzel bir şekilde giriyor. Şimdi şu tarafa geçmek istiyorum. Şuradan yapacağım. Bakın. Hiç zorlanmadan şöyle bir fırçayla, eskitme fırçasıyla bunu bu şekilde yapabilirsiniz.
Bakınız. Zaten bu araları hallettikten sonra şu kenarları dediğim gibi pompon yardımıyla pıt pıtlayarak yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu siyah üzerine şu oymalarına gold geçeceğim. Daha önce böyle bir çalışma yapmıştım. Çok istek geldi bununla ilgili, hani video isteği geldi. O yüzden ben bu videoyu çekmek istedim. Bütün sorularınıza oradan, buradan yanıt vermek istedim. Şimdi güzel bir şekilde oymaları hallettik. Bakalım. Evet. Şuradan. Evet. Şimdi pomponumuz nerede? Evet. Bakın. Şu şekilde. Pıt pıtlayarak kapattığımız zaman daha iyi verim alırız. Fırçayla yaptığımızda daha çizik çizik görünür. Ama pompon boyayı, yani zemini kapatır. Evet. Şu şekilde bakın. Çok bastırmadan. Çok bastırmaya gerek yok. Bakın boya olduğu zaman, diyelim fırçayla yaptığım zaman şöyle sürttüğüm zaman aşağıdan zemin görünüyor. Ama şu şekilde pıt pıtladığınız zaman tamamen hakim oluyorsunuz olaya. Evet. Şimdi şöyle alıyorum ve tekrar biraz sonra sizlerle görüşüyoruz. Ben bunu tamamen detaylarını halledeyim. Güzelce bir kurutayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Sizi burada bekletmek istemiyorum. Uzun uzun uzun. Şimdi birazdan sizinle birlikteyim. Güzel bir şekilde <clears throat> siyaha boyadık.
Bakın her tarafını aynı orantıdan mis gibi boyadım. Şimdi geldi sıra ışıltı vermeye. Benim işimdir ışıltı. Çok severim pırıltı, ışıltı. Benden sorulur yani böyle şeyler. Şimdi iyice boyamı çalkalıyorum. Metalik gold rengi bir boya. X1 boya yani. Şöyle biraz şuraya şu şekilde aldım. Hemen deminki eskitme fırçam vardı ya. O fırçayla şimdi ışıltılarını verelim bakalım. Öncelikle şuradan şöyle dokunuşlar yapıyorum. Evet. Oradan görünüyor mu bilmiyorum ama ben birazdan size çerçeveyi kaldırarak göstereceğim. Bakın. Bakınız. Evet, aynı işlemi komple her yerine uygulayacağım. Işıltılar, pırıltılar. Evet. Siyahla gold'un uyumu pek bir güzel oluyor. Genelde de ben bu aralar hep bu tarz çalışıyorum. Siyah gold gidiyorum. Evet. İyi, çok güzel oldu. Şöyle. Sıkıldığınız bir şeyi değiştirmek artık çok kolay. Diyelim renginden sıkıldınız. Griydi, ne bileyim kahverengiydi, ahşaptı. Değiştirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Yani hepsiyle oynayabilirsiniz. Çok farklı objeler elde edebilirsiniz. Yeni almış gibi. Çünkü biz insanlar bir süre sonra gerçekten görmekten, sürekli görmekten sıkılan insanlarız. Sıkılıyoruz yani. Doğamızda var bu bizim. Özellikle bayanlar. Kızacaklar belki bana şimdi ama öyle yani. Biz bayanlar çabuk sıkılan insanlarız. Şimdi şunu iyice hani gördüğüm her yere, görebildiğim her yere bu ışıltıyı vermek istiyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Kalkacağım ben buradan. Evet, bakıyorum, kontrol ediyorum çünkü. Evet, çok basit. Yani çok fırçayı bastırmıyorsunuz. Hafif hafif. Hafif hafif. Zaten o oymalar, o siz sürttükçe o oymalar alıyor rengi.
Evet. Şahane oldu, şahane. Ben şu kenarları da vurmak istiyorum. Bu şekilde. Kenarları da gelsin. Evet. Kenarlarla gold'u tamamlamak istiyorum. Ara ara siyahlıklar bırakıyorum. Ara ara gold'lar bırakıyorum. Dediğim gibi ben bunu sizlere fikir amaçlı çekeyim bu videoyu ve paylaşıyorum. Soran arkadaşlarım da tabii takip edenler beni biliyorlar. Ben onlara söylemiştim böyle bir video çekip sizlerle YouTube kanalımdan paylaşacağım diye. Onlara gelsin o zaman bu çalışmam. Evet. Şimdi şu aralara da yapayım. Evet. Şuraya gelmiş. Neyse, onu boyayla kapatabilirim. Çünkü şu, evet. Bakın kapattım anında. Aynen. Şimdi şöyle benim bitmek üzere. Şöyle size ben göstereyim. Nasıl yaptığımı gördünüz. Çok basit, yani çok kolay, çok basit şeylerle bunları gerçekten siz de evlerinizde güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bana Instagram'dan yazın, YouTube'dan, YouTube kanalımdan yazabilirsiniz. Bana ulaşmak kolay. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Sormak istediğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Ben de sizlere cevaplarım. Öğrenmek istediğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Ve neyi görmek istiyorsanız, hani Gönül Hanım ben şunu görmek istiyorum kanalınızda. Bize hani göstermeli olarak anlatırsanız izleriz diyecek arkadaşlarımız olursa bana yazsınlar. Ne üzerinden gidelim? Sizler karar verin. Ben uygulayayım arkadaşlar. Şimdi şu kenarları da aldım ben. Şu çerçevesine de gold'u sürmek istedim. Orada da görmek istedim. Şimdi <clears throat> şöyle size çevireceğim. Buradan. Bakın. Yani fazla bir zaman almadı. Yani yarım saat bile sürmedi. Siz de böyle değişiklikler yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Instagram sayfamda da <clears throat> çok değişik projeler, hikayelerimde, sayfamda, akışımda çok güzel projelerim var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın diyeyim o zaman size. Başka bir projede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.